Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ve parkurun ikinci bölümündeyiz. Evet. İkinci parkurumuz burada hazırlandı. Arkadaşlar üçüncü parkurda parkur yapımının videosunu da çekeceğim size. Hemen başladık bu arada. Tamam. Ekran niye yandırıyor? Hayır. Of ya, daha baştan başlamak zorundayım. Neyse başladık. Hayır. Oğlum hep baştan başlıyorum. Çünkü o yatağı bile alamadım. Minecraft checkpoint almışım, yoksa almasaydım yukarıda doğmazdım. Evet. Tekrardan girdik. Arkadaşlar biraz kolayla başlıyoruz. Sonra yavaş yavaş zorlaşıyor. Ama ben şu anda kolay yerde ölüyorum. Köfte ayran, ben sana hayran. Bir saniye. Evet. Kanala abone olun. Eğer ki bu videoya 30 like gelirse 3 gelecek. 3. bölüm. Yes. Al şunları. Al. Köfte ayran ben sana. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Tamam, şunu da aldık. Evet arkadaşlar, hemen atladık. Ha. Şöyle hayır. Ya. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Nasıl? Ben onu almamış mıydım? Burada ilk videomdaki parkur çok zordu bu arada. Harbiden zordu. Zaten izleyenler bilir, en uzun videom gibiydi. Bir de taktik var bunda. Atlayıp hemen böyle eğildiğinizde kayıyorsunuz ya. Shift'le beraber düşmüyorsunuz. Yani şöyle eğilmedim.
Aha geldik. Hayır. <laughs> Nasıl oldu bu ya? O nasıl? Bitti. Ama bir video kısa sürdüğü için neden geri başlamıyoruz? Geri dönmüyoruz. O zaman hadi bay bay. Ay. Evet. Eğer ki aşağıya düşersem yapacağım şey. Köfte ayran ben sana hayran. Ve geri gidiyorum. Birkaç defa böyle yapacağım. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. Çiğ köfte ayran. İyi gittik ha. Hayır. Çat çat. Tamam. Çiğ köfte ayran ben sana hay. Evet. Video hemencecik bitirdiğim için video biraz kısa sürdü. O yüzden baştan başlamak istiyorum. O zaman ben niye şöyle düşüp <laughs> yarım kalple başa gitmiyorum? Hemen yapalım. Aa. Yarım kalpliyim. Tamam. Şu an bir kere bile yere düşersem kaybederim. Açlığım da başladı. Artık canım hiç dolmayacak. Hayır. Neyse birazcık böyle takılalım. Ama oyunu bir parkuru bitirdiğimi biliyorsunuz. Herkes gördü. Daha 3. dakikadan bitirdim. Şöyle hayır. Ve en sevdiğim yer geldi. Plap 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 plap. Uy. Plap plap. Plap plap. Plap. Okey. Plap. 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 Düşmek. Plap plap. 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 Aa, aa.
Oğlum nasıl çok uzakta ya? Hı, tamam. Taktik. Eğer ki buradan atlarken buna... Evet arkadaşlar. Dedem aramıştı. Dedemle konuştu. Oğlum ben nasıl burada doğabildim? Oğlum nasıl oldu bu? Şimdi 10 saat böyle durmam lazım ya. Tak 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 tak. Hadi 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 hadi. Sonunda. Oğlum. Bir saniye.
Yeter. Ama pişer gülüm ya. Burada gibi zaten.
Ortadan ortadan gidiyorum.
Sen içini dışını yine aynı şekilde sosla.
Yarım kalple başlayacağım. Yarım kalp. Hayır. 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 Köfte ayran ben sana hayran. Hay hay huy huy hay huy huy. Okey, hayır. Bir buçuk kalp. Arkadaşlar.
Konuştun mu dedenle? Ne diyor?
Evet. Evet arkadaşlar. Hoppa. Hoppa. Bu sefer bitirmem lazım. Bu sefer bitireceğim. Checkpoint almayı unutmuşum. Buradan yetişebilirsem ölmeden kanalıma abone olun. Yes! Bu arada arkadaşlar güzel yorumlarınızı bekliyorum. Devam. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu sefer de böyle doğduk. Direkt şöyle ortadan alırsak düştüğümüzde acaba nasıl gelecek? Ve geliyor. Tam ortalayacağım ekranı. Uy. Oğlum çok iyi hareket yaptım he. Hayır. Oyunum çok kötü kasıyor. Oyunum nasıl kasıyor? Hayır.
Hayır, oyunum kasıyor. Oyunu o. Oğlum şu an hareket ettiğimi göremiyorum. Oğlum. İsmimi gördünüz, Çınar Kral. Hayır. Nasıl? MLG videosu çeksem daha güzel olur. MLG videosu çeksem daha güzel olurdu oğlum. Neyse. Siz ilk videoma baya like attınız, sevdiniz, yorumlar geldi. O yüzden ikisini çekiyoruz. Parkur videosuna devam. Hayır. Hadi bitiyor. Bitti be. Bitti. Evet bitti. Ve video da bitti.